Nefsimizi adam etmenin bir yolu neymiş? Allah her zaman bizi görüyor, biliyor, haberdar, gözetliyor. Bir başkası, İmanımızı kuvvetlendirecek şeyleri çoğaltacağız. Amelleri çoğaltacağız. İmanı kuvvetlendiren şeylerle meşgul olursak. Ne mesela? <coughs> Zikrullah'ı çoğaltacağız. Allah'ın zikriyle meşgul olacağız çok. Hasaten Kur'an okumayı çoğaltacağız. Çok Kur'an okuyacağız. Ya inanın o kadar acayip zamanlarımız çöpe gidiyor ki. Bilmiyorum tabii arabası olanlara bir şey diyeceğim yok ama bakın şu telefonlarda Kur'an hatim programları var. Yüklüyorsun. Otobüs beklerken, otobüse bindin bir yere giderken, hastanede beklerken ne hatimler indiriyoruz ya. Ne hatimler. Açıyorsun, kapattığın zaman o yerinde kalıyor. Yine açıyorsun, kaldığın yerden devam ediyor. Hatim edersin. Yeter ki ya benim hiç fırsatım olmuyor. Ya öyle fırsatımız var ki yeter ki o fırsatları görmesini bilelim. Al eline bir zikirmatik. Bir yerden bir yere yürüyorsun. Al eline zikirmatiğini. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Fırsatını buldun, oturdun. Aç Kur'an'ını. Hatim oku. Kur'an okumak kadar imanı kuvvetlendiren bir şey yok. Allah'ın zikri kadar. Salih insanlarla beraber olmak. Bu da ne yapar? İmanımızı kuvvetlendiren şeylerden bir tanesi değil mi? Salihlerle beraber olursak, yani şurada kimse gıybet edebilir mi? Edemez. Niye? <coughs> Hemen ikaz gelir. Kardeşim bir zahmet. Salihlerle beraber takılırsak, salihlerle beraber takılırsak işimiz kolay olur. Bugün bizim halaoğlu var. Murat abimlerde kalmış akşam. <laughs> Diyor ki 12 miydi neydi diyor, yattık. Bir baktım diyor saat 3. Kalk diyor teheccüd kılacağız. <laughs> Teheccüd kıldık diyor. Teheccüdü kıldıktan sonra diyor hadi dedi biraz diyor ders yapalım, zikir yapalım. Oturduk şimdi, o da misafir utanıyor şimdi. <laughs> Ev sahibi yapalım diyor. Ya, zikir yaptık biraz diyor. Ondan sonra diyor baktık diyor sabah namazı vakti yaklaştı. Sabah namazı sünnetini kıldık diyor, camiye gittik. Camide namazı kıldık diyor. Geldik oturduk işrak bekliyoruz. İşrak namazını kıldık diyor. İşrak namazını kıldık. Biraz geçti diyor. Hadi dedi kuşluk namazı. Dedim ki diyor Murat hocam dedi benim işim var dedi ben gideyim diye. <laughs> Salih'le takılırsan seni ne yapar? Çeker. Ama sen berduşla takılırsan o ne teheccüdü ne namazı farzı bile kaçırırsın, haberin olmaz.
Murat Hoca da çekmiyor, yutuyor hocam.
<laughs> Biraz fazla salih galiba. <laughs> Evet. Demek ki salihlerle beraber olursak imanımızı kuvvetlendirirler.